Tamam hadi kaykaydan kayarken gidelim. Çık Miraç. Motor sesi. Çık bakalım Miraç.
Gel. Ben önden kayıyorum arkadaşlar.
Bir dakika. Başladı.
Tamam ver.
Dur öyle olmaz. Ben tutuyorum. Hadi kay. Gidiyoruz. Hoppa. Git bakalım hadi Miraç.
Yavaş. Bak yukarıdan çok kız.
Geç.
Ömer çekil, Ömer çıkma.
Buna da mı çıkacaksın?
Hadi mama bak.
Abi sen çıkmayı dene bakalım tersten. Abi bakalım tersten çıkabilecek mi? Çık bakalım. Evet. Hadi çık, daha sert, daha sert yaparsan çıkarsın. Dur düşersin üstüne. Dur lan.
Arkadaşlar.
Buraya oturacak galiba. <laughs> Dur Yamaç, dikkat et. Yamaç oraya nasıl çıkamıyorsun? Sen eskiden oraya çıkardın hep. Gel in aşağı. Ha?
Oraya çıkma, orası çamur anne. Bu tarafa gel. Yavaş.
Yine mi?
Yavaş.
Dur Yamaç çık oradan.
Tamam. Baba Miraç buraya.